atalıklar nasıl büyümüş evet çok büyümüş ha baya da büyümüş kıyamlar da büyümüş kıyamlar da büyümüş He. ve halen şu ayşeyle elmalar ne kadar büyümüş bu hala güzellikli en son Evet. Ne diyorsunuz çocuklar? Anne ufak gördüm. Bunlar hayal görmüş. Işte. Ahmet bunlar ne gel, diyor? Gel gel. Anne ufak vardı gel gel. Hayal gördüm. Gidek bak gel bakalım. Gel bakalım Nerede <laughs> gördün? Ya Polar bizi burada da buldu galiba. Ama biz şöyle buraya göremezler ki ya. Gel gel. Gel bak nerede? Nerede gördünüz <laughs> çocuklar? Ama ben göremiyorum ki. Bahçede <laughs> mi? Sen görüyor musun? <laughs> bakalım şöyle neredeymiş bu? Bakalım şöyle. ah gerçekten. Orada. Ahmet. Oo, bu, ger Aa bize doğru geliyor. Kaçalım. Evet, bize kaçalım. doğru geliyor. Hadi kaçalım. Pencerenin kaç, önünde kaç, tam. Kaç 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 kaç. Hadi kaç. kaçalım. İçeri girelim. Kapıyı örtelim mi? Ört, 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 ört. Ört, ört. Hadi örtelim kapıyı. Ne yapacağız? Bilmiyorum. olur Bilmiyorum ki. Bilmiyor ki. Fatma gitmiş mi? Bilmiyorum. Ben bir tane bakayım mı? Bakalım. Bakalım hadi gel Ahmet. Allah Allah. Gel Allah. hadi Allah. bakalım. Bakalım. Ne? Ne diyorsun? <laughs> Hangi renkler? Kırmızı, <laughs> ahmet, yeşil. oradalar mı? <laughs> Hı? <He? gülüyor> Bakayım mı? <laughs> ahmet, gerçekten orada dans ediyorlar. Hey, ay şunlara bak, rengarenk. Ne yapacağız? Ne yapabiliriz acaba? Hadi düşünelim biraz konuşsam mı acaba güzelliğine gitseler? Biz sizden korkuyoruz Tamam hadi bir tane tamam, dene. Çok korkuyor değil mi? Hadi bir tane dene Siz bakalım kabul dene. edecekler mi? Hadi. <laughs> Dikkatli ol tamam mı? Ay gitti babanın. <laughs> ne yapıyorlar bak. Hülesi ne yapıyor babam bak be. Herhaba. Konuşuyor Her mu? Tamam. <laughs> Neden geldiniz arkadaş siz ya? Çocuklar çok korkuyor. Gidin buradan. Sizden korkmuyoruz biz ya. Ama istemiyoruz da. Allah Allah. Seni horuzu çevirmeye geldim. Ses. Evet. Üçümüz bir seni horoz yapacağız. Çirkin bir horoz olacaksın. Hadi çevirin de göreyim arkadaş. Bekle bakalım bekle. Hadi hadi arkadaşlar. Hokus ha. pokus. <laughs> Ama, beni gerçekten hurda çevirdi. Havlayan ibadet. Çocuklar ben hurda oldum. E, e, e. Çocuklar babanız da yok. Nereye gitti acaba? Aşağı bakalım mı? Allah Allah hiçbir yerde yok ya. E, e, e. Aa, aa. Oh. Nereden geliyorsun? Aşağıdan mı geliyor? E, e, e. Aa, Hadi inelim de bakalım hadi çocuklar bakalım babanız neredeymiş horoz sesi geliyordu ama nerede acaba <laughs> Aa, ay horoza bak Aa, konuşuyor çocuklar ay, ay, ay. ay. ay nereye gitti horoz orada orada <laughs> <laughs> ha. Ben, ben babam Çocuklar babanız. Ne? Uzaylılar babanızı ne yapmış bak gördünüz mü? Horozu çevirmiş. Aa. Beni kurtarın. Çocuklar nasıl kurtaracağız? Gördünüz mü babanızı? Ne? Aa, şuna bak ne? ya. Ha tutalım mı bunu? Hadi gel. Gel Ahmet gel. Kaçma gel. Hayır, girme. Hayır, hayır hayır hayır. Girme girme. Oh. gitti. Koş, koş koş koş. Yakalayın. Ya, Yoruldum. <laughs> İçeri gidelim. Aa kümese girdi. Aa <laughs> Babanız kümese girdi. Aa ne yapıyor orada acaba? Çocuklar gelin siz girmeyin bari yavrucuğum. Ne yapacaksınız orada? Kalkın. Ah. Ne oldu? aa oh. Ahmet. Oh. Ay kendine geldin mi? Aa. Oh. Gitti uzaylar Gitti gittin. <laughs> Ay ne hali geldin Ahmet sen öyle. <laughs> Ay çirkin bir harusa dönüşmüşsün. <laughs> kaşları var bir de. Evet sakalın. Kaşları bıyıkların bile vardı. Sarı. Sarı. <laughs> Yoruldum am. O bir, sürüçtü bir sürüçtü. Uzaylar, gitti mi şimdi emin miyiz? <laughs> Hadi gidelim o zaman gelin